Şuradan biraz yukarı çıkıp manzarayı seyredeyim. Lan düşeceğim. Düşeceğim, düşeceğim. Dur. Aa, Wenda da orada. Hı. Wenda da oradaymış. Birazcık hızlı gideyim. Uçarak değil. Wenda ne yapıyorsun? Hiç. Manzarayı seyrediyorum. Oh, çok güzel manzara. Değil mi Wenda? Evet. Lan düşeceğim. Wenda sıkı tut. Bir dakika. Grey, seni geçenlerde sokakta bir masada otururken görmüştüm. Hem de bir şey yiyordum bensiz. Ben de seninle bir şey yemek zorunda mıyım yani? Sakın bırakma beni. Ya, tamam mı? Üzgünüm. Hadi görüşürüz. Hayır. Bunu bensiz yemek yemeden önce düşünecektin. Sence Grey bize mi küstü acaba? Bilmem. Uzun zamandır kimseyle görüşmüyor. Size küsmedim. Size küsmedim çocuklar. Ben aşka küstüm.
Bilmem hangi rüzgar attı, nereden esti tuttu. Hangi dalga sayesinde kıyıma kadar vurdu. Dön nereden geldiysen eğer oraya. Söyleyeceklerini suya yaz. Okuna bir
Grey her şeyi anlatır mısın? Ne oldu? Ah, seve seve anlatırım.
Öf, öf. Anam. Şimdi çocuklar bakın şöyle oldu. Şimdi ben buraya manzarayı izlemek için çıkmıştım. Wenda da burada manzarayı izliyordu. Bunda ne var ki? Dur dur daha başlamadık. Clucky bir sus ya bir Clucky. Neden sus? Tamam ya. Çok inatçı. Aynen. Bak duyuyorum sizi. Ha tamam sen anlat. Bakın şöyle oldu. Ben buraya manzarayı izlemek için çıktım. Sonra Wenda burada manzarayı izliyordu. Ben tam düşecekken Wenda beni tuttu. Oo, dur be daha yeni başladım. Wenda beni tuttu. Onsuz yemek yedim diye beni aşağı bıraktı. Sonrasını biliyorsunuz zaten. Bence onun gönlünü alman için bir şey vermelisin ona. Ne vereyim? Para. Oğlum ne parası ya? Çiçek ver. Çiçek var mı etrafta? Benim dediğimi versen. İyi ya. Ne inatçısın. Sus. Tamam be sustum. <clears throat> Nerede para? Heh. Oğlum 50 dolar ne ya? Oğlum 50 dolar ne ya? Oğlum 50 dolar ne ya? Ya sen ver. Melon parası işte. İyi hadi ben anam yine kırıldı bir yerim. Neyse tamam. Ben bunu veriyorum. Hadi görüşürüz. Umarım başarır. Aynen. Neyse hadi biz gidelim. Beni bekle. İşte ben de orada. Wenda. Wenda. Ne var ne? Ne var? Ve sana para getirmiştim de. Sağ ol, ben bununla kendi yemeğimi yerim. Anam.
Sağ ol. Ben bununla kendi yemeğimi yerim. Niye öyle diyorsun? Ya niye öyle diyorsun? Ben sadece seni sev... Sus be! Zaten ben siz yemek yedim. Ben de sensiz yemek yiyeceğim. Aa. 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 Ben de şimdi sensiz yemek yiyeceğim. Bak gör. Ha? Sen de kimsin? Merhaba. Merhaba. 500 456 bin won ister misin? Tabii ki isterim. Tamam. Şimdi öleceksin ve 456 bin won'u alacaksın. Aa. Hayır Wenda. Seni pislik. Çok acıdı. Ah. Gerizekalı. Wenda iyi misin? Wenda iyi misin? Bana böyle davranmayacaktın. Ay. Ay ne oldu bana? Bir adam seni vurdu. Grey, özür dilerim. Aslında ben sana seni aslında ben sana özür dilerim yani. Ben de. Artık çok geç. Aa, gerçekten özür dilerim. Gerçekten. Ya he he he. İnanmıyor musun? Bak son kez soruyorum. İnanmıyor musun? Şu an inanıyor gibi mi gözüküyorum? İlk başta beni terk etmeyecektin.
Kanka aldın mı onun gönlünü? Dediğim işe yaradı mı? Yaramadı. Onu sadece Squid Game adamından kurtardım ve o işe yaradı. Oo, hadi yine iyisin. Değilim. Yeni... Au. Beni en başta terk etmeyecekti. Onun gönlünü aldım ama ilk başta beni terk ettiği için artık barışmak yok. Gel, belki bir gün barışırız. Arkadaşlar, Wenda ile barışmamızı istiyorsanız abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Öyle yaparsanız ikinci bölümde belki barışırız. Evet arkadaşlar, lütfen yapın da barışsınlar ya. Şunlar. Ne vuruyorsun oğlum? Aa şeyim. Zilim. Lan başlayacağım senin ziline de sana da.